Herkese selamlar. Bugün sizi insan hafızasının inanılmaz dünyasına, gazeteci Joshua Foer'in müthiş yolculuğuna çıkaracağız. Peki ya size hafızanızın aslında sandığınızdan çok ama çok daha güçlü olduğunu söylesem? Ve bunu ortaya çıkarmanın sırrının da hayal gücünüzde saklı olduğunu. Hadi başlayalım. Evet, yanlış okumadınız. Bu acayip, hatta saçma sapan görünen cümle aslında bir süper gücün anahtarı. Bu görüntü bir insanın iki deste iskambil kartını sadece birkaç dakika içinde ezberlemesini sağlıyor. Kulağa imkansız gibi geliyor, değil mi? Ama işte bütün hikayede bu tuhaflıkta gizli. İşte asıl soru bu. Yani bu tamamen anlamsız zihinsel tablonun beynimizin en inanılmaz yeteneklerinden birini ortaya çıkarması nasıl mümkün olabilir? Gelin bu bulmacayı birlikte çözelim. Cevabı öğrendiğinizde gerçekten çok şaşıracaksınız. Peki bu tuhaf görüntüyü zihninde canlandıran kim? Hikayemiz rekabetin en kızıştığı yere, Amerika Birleşik Devletleri Hafıza Şampiyonası'nın finallerine uzanıyor. Şöyle bir anı gözünüzde canlandırın. Foer, rakibinin tam karşısında oturuyor. Kulaklarında tıkaçlar, üstünde ses geçirmeyen kulaklıklar. Tam bir sessizlik. T V kameraları onu çekiyor ve kaderi o beş dakikaya ve aklındaki Dom DeLuise gibi akıl almaz görüntülere bağlı. İyi de sıradan bir gazeteci nasıl oldu da kendini böyle sıra dışı bir durumun içinde buldu? İşte işin ilginç kısmı da burada başlıyor. Hadi filmi bir yıl kadar geriye saralım ve bu inanılmaz yolculuğun nasıl başladığına bakalım. Her şeyden önce şunu bir netleştirelim. Joshua Foer, hani derler ya, tam olarak bizden biriydi. Arabanın anahtarını nereye koyduğunu unutan, önemli bir doğum gününü son anda hatırlayan, buzdolabının kapağını açıp ben niye buraya geldim ya diyen biri. Yani doğuştan bir hafıza dehası falan kesinlikle değildi. Bütün macera bir dergi için A B D Hafıza Şampiyonası'nı haber yapmasıyla başladı. Orada kendilerine zihin sporcusu diyen bir grupla tanıştı. Bu insanlar resmen insanüstü şeyler yapıyorlardı. Yüzlerce sayıyı, ismi ezberliyorlardı. E tabi Foer'in de gazeteci damarı tuttu ve bu işin sırrını öğrenmeye karar verdi. Ve işte o noktada Foer şampiyonların büyük sırrını keşfetti. Bu insanlar süper kahraman falan değildi. Sadece binlerce yıllık unutulmuş antik bir sanatı kullanıyorlardı. Tanıştığı hafıza büyük ustası Ed Cook, Foer'e gerçeği tek bir cümleyle özetledi. Bu bir yetenek değil, bu bir teknik. Yani bu iki bin beş yüz yıllık tekniği öğrenen herkes, ama herkes bunu yapabilirdi. İşte bu Foer için her şeyi değiştiren andı. Peki neydi bu teknik? Kökeni efsaneye göre antik Yunan'a kadar gidiyor. Şair Simonides bir ziyafet salonundan tam ayrıldığı sırada salonun çatısı çöküyor. İçerideki herkes tanınmaz halde. Ama Simonides gözlerini kapatıp zihninde odayı, herkesin nerede oturduğunu canlandırarak kurbanların kimliklerini tek tek tespit edebiliyor. Ve işte o an şunu fark ediyor.
Bizim mekanları ve yerleri hatırlama yeteneğimiz, yani uzamsal hafızamız inanılmaz derecede güçlü. İşte hafıza sarayı tekniği de tam olarak böyle doğuyor. Tamam, antik hikaye kulağa hoş geliyor da peki bunun bilimsel bir açıklaması var mı? Yani bu sanat beyni gerçekten değiştiriyor mu? Gelin modern bilimin bu konuda ne dediğine bir bakalım. Şimdi çoğumuzun hafızası aslında bu grafikteki gibi çalışır. Buna unutma eğrisi deniyor. Yani yeni bir şey öğrendiğimizde eğer tekrar etmezsek çok kısa bir süre içinde büyük bir kısmını unuturuz. Bilgiler uçar gider. Ama zihin sporcuları için durum hiç de böyle değil. İşte işin en can alıcı noktası burası. Bilim insanları bu hafıza şampiyonlarının beyinlerini taradıklarında şok edici bir şeyle karşılaştılar. Beyinlerinin yapısı bizden farklı değildi. Tek fark şuydu, onlar beyinlerini farklı kullanıyorlardı. Bir şeyi ezberlemeye çalıştıklarında beynin uzamsal hafıza ve yön bulmayla ilgili kısımlarını çalıştırıyorlardı. Yani Londra'nın o labirent gibi sokaklarında yolunu bulan bir taksi şoförü beyninin hangi bölgesini kullanıyorsa, onlar da bir deste kartı ezberlerken aynı bölgeyi kullanıyorlardı. Ve bu da bizi en heyecan verici noktaya getiriyor. Madem olay beyin yapısında değil, onu kullanma biçiminde, o zaman siz de beyninizin bu gizli süper gücünü kullanmayı pekala öğrenebilirsiniz. Neden bazı şeyleri unuturuz da bazılarını asla unutmayız? Fırıncı, fırıncı paradoksu bunu çok güzel anlatıyor. Birine mesleği fırıncı dendiğinde aklınıza hemen mis gibi ekmek kokusu, beyaz bir şapka, bir fırın gelir. Yani bir sürü bağlantı kurarsınız. Ama birinin soyadı fırıncı olduğunda bu kelime tek başına soyut kalır. Hiçbir bağlantısı yoktur. İşte bu yüzden de unutulup gider. Bütün sır, soyut olanı somut ve hatırlanabilir bir şeye dönüştürmektir. Mesela, işte size çok basit bir teknik. Diyelim ki soyadı for olan biriyle tanıştınız. Bu soyut bir kelime. Ama İngilizce'deki four yani dört kelimesine benziyor. Zihninizde hemen o kişiyi komik bir şekilde dört parçaya ayrılırken hayal edin. Evet, kulağa tuhaf geliyor ama ne kadar tuhaf, ne kadar canlı, ne kadar absürt bir görüntü yaratırsanız o ismi unutmanız o kadar imkansızlaşır. Ve son olarak bütün bunlar bizi günümüzle ilgili çok önemli bir soruya getiriyor. Düşünsenize, artık telefon numaralarını, doğum günlerini, alışveriş listelerini, hiçbir şeyi aklımızda tutmuyoruz. Hepsini akıllı telefonlarımıza emanet ettik. Bu müthiş bir kolaylık, ona şüphe yok. Ama acaba bu süreçte bir zamanlar insanlığın en büyük hazinesi olan o içsel hafızamızdan, o kişisel bilgi dağarcığımızdan neleri feda ettik? Gerçekten de üzerine düşünmeye değer bir soru.